Arkadaşlar, bugün geceyle beraber sabah sporu yapacağız. Ben sabah sporu böyle yapıyorum arkadaşlar. Koşturarak. Gece de böyle yapıyor sanırım. Dur şuraya bir yere oturayım. Şöyle çok güzel tamam. Ne oldu? O ses neydi? Bir dakika. Geliyor geliyor geliyor. Gece de koşturarak yapıyor sabah sporunu. Bakın. Gece böyle <laughs> çok tatlı sabah sporu onlar yapıyorlar. Koştura koştura yapıyorlar arkadaşlar onlar. Böyle güneşi selamlayarak değil. Onlar koştura koştura eline eline yapıyorlar sabah sporlarını. <laughs> Arkadaşlar gece çok tatlı değil mi? Lokum da çok tatlı ama küçük olduğu için her zaman gece onu yere yatırıyor. Bu arada arkadaşlar birbirlerini asla ısırmıyorlar. Onlar oyun amacıyla, işte oyun amacıyla ısırmıyorlar. Isırmıyorlar arkadaşlar. Gece annem oturmak istiyorum ama siz böyle koşarken ben sizi nasıl çekeyim? Yine gölgem ya. Merhaba. Merhaba. O sırada gece ya. Lokum her zaman yere yatıyor. Lokumun bu küçüklüğü ne olacak ya? Annem senin de biraz boyun uzasın artık ama ha. Ne yapalım, senin cinsin bozuyor boyun. Bir de ablaya bak. Kendi kuyruğunun etrafında dönüyor ablaya. Sen de yapsana bir şov gösteri. Heh. Lokumun da gösterisi böyle oluyor arkadaşlar. Lokum. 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 Yapmadı. Sen ağacı koklayın, tamam mı? Hadi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.